Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben CloePKXD. Arkadaşlar P K X'te bir girdim, video çekecektim. Sonra bir baktım ki yeni güncelleme gel gelmiş. Ben de dedim o videoyu sonra çekerim. İlk öncelikle yeni güncelleme tanıtımını çekeyim dedim ve güncelleme yani bayağı iyi duruyor. Şimdi sizlerle birlikte bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani kalbim küt küt atıyor. İlk öncelikle yeni gelen eşyalara bakalım. Ee, şöyle e, yeni şey gelmiş. Gördüğünüz gibi çok güzel. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Ee, birazdan bunu açacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bunlara bakalım. Bakar mısınız? Bakın mesela şu etkinlik bileti. Ş- bakın böyle bir şey gelmiş yani. Oha, çok tatlı. Hemen deneyelim üstü.
Otur.
Çok tatlı. Arkadaşlar şu üstün tatlılığına bakar mısınız? Şimdi ayakkabı giyineceğiz bir tane buna uygun. Da ne giyinsek bilmiyorum. Ee, ne giyinebiliriz? <laughs> Hemen bir şey giyinmek istiyorum. Neyse bu tamam olur. Bu çok tatlı. Bir de ücretsiz verilmesi aşırı iyi. Şimdi bakalım ne hediye veriyorlar. iki bin beş yüz elmas. Ay pardon, <laughs> iki bin beş yüz elmas. Keşke gelse. Neyse iki bin beş yüz altın, iki elmas bunlar. Bunları veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Aa, en son da boş. Ama etkinlik bileti alabilirsek şunları da açıyoruz. Yani aşırı iyi. Ee, bence çok güzel. Böyle etkinlik biletinden açabiliyoruz. Hemen bakalım bunlara. Bu ne işe yarıyor acaba? Hemen alacağım. En azından param çok yani. iki yüz elmas bu. Aslında iki yüz elmas verilir mi buna? Ee, bilmiyorum verilir mi diye ama benim iki yüz elmasım yok maalesef. Yani keşke olsaydı. Bakın ben şunun kafasındaki yumurtayı çok beğendim. Aslında ben bunu kullanırım da alamıyorum. Yani genellikle en güzeli bu. Yoksa almaz, almam yani. Ve yeni dans gelmiş. Bakar mısınız ama kırk elmas. kırk elmasımı sonra verelim. Belki ona kırk elmas veririm ama bilmiyorum. Bakın bunlar var mıydı? Yeniden gelmişler. Aynen. Bakın pet şey... Aa, bu en son ücretsiz verilmiyor muydu? Yok, bu değildi o. En son... Ana, ben bunu çok istiyordum. Arkadaşlar ben buna parayı vereceğim herhalde.
Herhalde vereceğim. Çünkü aşırı iyi. Ama ben en son almıştım da almayacağım ya. Yok bir daha. Ee, bakalım böyle şeyler gelmiş. Bunları asla almam. Ee, şöyle. Bakar mısınız eve? Oha, ev çok değişik. Bir tane eve çok benzettim de şimdi bende olmadığı için gösteremiyorum. Bakın böyle. Aa, bunun yenisi gelmiş. Yok, boyalı hali, pardon. Bakın böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Bun, bunlar vardı zaten. Yeniden gelmişler. Şimdi bakalım başka ne? <gasps> Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar alacağım. Alıyoruz ve aldık. elli, elli elmasımı verdim arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar gerçekten onu çok istiyordum. Sonunda. Bir dakika biraz bakayım şunlara da hemen onu giyineceğim. Arkadaşlar çok güzel gerçekten. <laughs> Şu anda kılıfı yani böyle kılıfla oynuyorum heyecandan. <laughs> Aşırı iyi. Bakın yeni kutu gelmiş. Bu zaten vardı da yeniden gelmiş. Plus, e, Plus'u olanlar için, X D Plus'u olanlar için yani az elmasa veriyorlar. Şimdi hemen giyineceğim arkadaşlar. beş elmasım kaldı ama yapacak bir şey yok. Onu çok istiyordum, almak zorundaydım. Ve aldım. Ana! <laughs> Çok güzel. Ben, bir dakika, ben bu kostümü kaydedeceğim. Aşırı tatlış oldu. Aşırı tatlış bir kostüm oldu. Şöyle nereye kaydetsem ki? Ay şunu film yapacağım bunu. Ee, nereye kaydedeyim? Şuna tamam. Arkadaşlar aşırı iyi bir şey oldu. Bakar mısınız? Aşırı güzel, aşırı. Ee, şöyle bakalım başka ne gelmiş buraya. Buraya bir şey gelmemiş. Neye bakalım şimdi? Şöyle hemen üst, buraya bakalım. Oha çok güzel. Ee, aşırı... Arkadaşlar bakar mısınız? Bir dakika. Çok güzel. Arkadaşlar. Bakın burası buraya alınmış. Şöyle gidelim şuradan. Burada çok güzel şeyler gelmiş. Hemen bakar mısınız? P K X D dünyasına yeni oyun gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi yeni oyuna girelim. Hemen şöyle.
Yeni oyuna giriyoruz arkadaşlar. Aşırı iyi bu arada. Ayakkabıyı çok istiyordum. Bir, bir şey değil mi? Yemin ederim ki yalan söylemiyorum. Ee, daha video çekmeden önce bir video çek, çektim. Sonra önceki güncellemede bu ayakkabılar yeniden gelmişti. Ben ve bu ayakkabıları gördüm, çok istedim. Ve bir baktım. Bakın, istediğime değdi gerçekten. Ayakkabı yeniden geldi. Şansa bakar mısınız? Oha, pet. Pet geldi. Kedi geldi bana ya. Şansa bak. Neyse bir şey olmaz. Hemen şuradan gidiyoruz. Şöyle hemen oynayalım. Buraları hızlandıracağım. Ve arkadaşlar geldi, gördüğünüz gibi böyle şeyler verdi. Hemen aşırı iyi. Ay çok güzel. Hediye verdi. iki bin beş yüz para. Ee, şimdi oyundan hemen çıkıyoruz. Bence aşırı iyi bir güncelleme ve ayakkabıların geldiğine çok sevindim. Gerçekten elli elmasım bu ayakkabılara değer yani. Gerçekten değer arkadaşlar. Ee, başka? Heh, ev, ev zaten vardı aynen. Başka ne gelmiş ki? Şöyle bir gidelim bakalım. Robotun içine bakalım arkadaşlar. Robotun içini merak ettim. Şöyle. Hemen. Aa, arkadaşlar sesini açacağım bir dakika. Yeni şarkı gelmiş mi acaba? Şarkıya bakın bir dakika. Şu, şu şöyle ses kısayım biraz. Evet. Ses çok iyi. Bakın. Hemen gidelim arkadaşlar şimdi. Aşırı güzel bir güncelleme gerçekten. Şimdi şu gelmiş. Buna da girelim. Bu zaten vardı galiba. O yüzden girmiyoruz. Var olanlara giremeyiz arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel.
Ee, şimdi yeniden mağazaya bakalım. Arkadaşlar neye baksam gerçekten bilmiyorum. Ben buna verecektim de şimdi kırk elmas ama veremedim ya. kırk elmasım yani gitti elmaslarım sırf şey için. Ama olsun, değer ya. Değer. Aşırı güzel bir güncelleme arkadaşlar. Hemen şimdi çıkalım. Ee, yeni ev gelmemiş. Pet potlara bakalım. Pet pot gelmiş mi diye. Hemen direkt şu mağazadan bakabiliriz. Yeni pet pot. E, buradan değil. Hemen bir araç çıkartacağım. Şu, aa, sürpriz kutu var mı acaba şunda? Bir dakika. Hadi hadi hadi. Çabuk lan çabuk. Aa, kaçırdık. Kaçırdık arkadaşlar. Neyse. Ay, ben bu güncellemede var mıydım en son? Hatırlamıyorum. Bu güncellemede var mıydım ben acaba? Belki de varımdır arkadaşlar. Bakalım. Ee, yeni görev. Bir dakika. <laughs> Ya çok heyecanlıyım. Aşırı güzel bir güncelleme. Nereye gitsem ki? Bakın e, şu şeylere. Ha, pet botlara bakacaktık en son. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, süt kutusu. <laughs> Ekmek kedi, sosis köpek, kaslı ekmek ayıcık, e, muz kuş. Çok tatlı değil mi? Şimdi neye baksak? Aa bakın. Bakın arkadaşlar, bu ne? Hmm. Alina. Bunu anlamadım ki. Tavuk toplayacağız aynen. Gelin biraz toplayalım tavuklardan. Şöyle. Hemen tavuk toplayalım arkadaşlar. Ben buraları hızlandıracağım.
You dealing with the body of boss, or you dealing with the boss?
Is there?
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the D J please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the
Arkadaşlar toplarken bakın ne buldum. Aşırı şurayı bir yapalım. Tavuk toplarken burayı buldum. Hemen yapacağım. En son ya bu güncelleme var mıydı acaba? Hatırlamıyorum hiçbir şey. Şöyle.
Düşeceğim şimdi. Çok zor aslında biraz. Şöyle hemen anam. Heh, düşmedik iyi ki. Arkadaşlar ben üstümdeki şöyle çok beğendim ya. Üstümdekiler aşırı tatlı. Şimdi en üste çıkmaya çalışacağız. Biraz zor aslında. Aa, pet pod. Aa, bakın. Arkadaşlar. Oha, açalım birazdan. Umarım elmasım yeter. Ya da reklam izleyeceğim. Şu an pet pod geldi gerçekten. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar kesinlikle buraya gelin ve o pet pod'u alın yani. Diyorum. Ama korkuyorum düşeceğim diye şimdi. Acaba sonunda ne var çok merak ediyorum. Şuradan. Hı. Gidiyoruz. Hadi bismillah. Heh, geldik, sonuna geldik. Sonunda ee, evet hiçbir şey yok ama hediye aldık mı? Evet aldık. İki elmasımız geldi. Evet. Şimdi aşağı atlıyoruz. Yani böyle şeyler gelmiş. Umarım beğenmişsiniz. Ben aşırı beğendim. Gerçekten e, çok güzeldi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.